Selam dostlar, merhabalar kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. Hafta başında Almanya'da başladığımız yolculuğumuzu şu anda Hollanda'dayız. Hollanda Kampen yakınlarında bir otoban kenarında bir park alanındayız. Burada bir 9 saat duruyoruz şimdi dostlar. Yaklaşık 1 saat, 1,5 saatimiz kaldı. 1,5 saat sonra yaklaşık 30 kilometre ileride Kampen var. Kampen'e gideceğiz. Oradan ilk yükümüzü alacağız. Oradan Hollanda'dan bir yük daha alıp akşamüstü Belçika'ya geçeceğiz dostlar. Çok güzel bir yer. Bir dere kenarı, dere mi diyeyim, kanal mı diyeyim bilmiyorum. Şöyle bir görüntüsü var. Gerçekten hoş bir görüntüsü. Hollanda'ya ben ilk defa geliyorum arkadaşlar. Akşamleyin bu mal saracağım yere gitmiştim ama mal saracağım yerde yer bulamadığım için tekrardan geri geldim. Bir park alanındayım şu anda. En azından başım rahat olsun. Sabah o uyandırmasın. Çünkü uyandırırsa takayı bozup da yürüyemem diyerekten kendimi park alanına attım dostlar. Şimdilik aranızdan ayrılıyorum. Daha sonra tekrar görüşmek üzere diyorum dostlar.
Selam arkadaşlar. Merhabalar. Tekrardan karşınızdayım. Hala Hollanda'dayız. İkinci adrese gidiyoruz ama ikinci adrese yetişip yetişmeme belli değil. Yüksek ihtimal 5'te kapatacaklar. Yaklaşık 100 kilometre yolum var. Hemen hemen 1 saat 15 dakikada saatim var. Yetişemeyeceğim yüksek ihtimal. Orada uygun bir yerde yatacağım arkadaşlar. Böyle bir görüntü alayım dedim. Vallahi arkadaşlar, Hollanda'ya ilk defa geldim. Demin de bahsettim ya. Gece girdim Hollanda'ya. Gece farkındaydım zaten güzel bir ülke olduğunu. Ama gündüz olunca hakikaten yanılmadığımın farkına vardım. Hollanda çok güzel bir ülkeymiş. Groningen'den girdim. Kampen'deydim. Kampen de güzeldi. Şu anda A73 otobanındayım. Otobanda gidiyorum. Ya sağıma soluma baka baka gidiyorum. Doyamıyorum. Almanya'da o keza yeşil çoktu. Burada da gördüğünüz gibi sağda solda aşırı yeşil alanlar var. Baya baya var. Burada artı olarak her tarafta bir kanal gibi, bir dere gibi düşünün. Burada onlar çok.
Hani deniz olduğu için denize birleşen dereler var, kanallar var, su birikintileri var. Bu da ortamı daha da bir güzel hale getirmiş. Hakikaten burayı, şu Hollanda'yı daha bir güzel gezmek isterim açıkçası. Ha, bana sorarsanız ben Hollanda'ya bayıldım arkadaşlar. Hakikaten çok güzel bir ülkeymiş. Yani gördüğüm şehirler işte şu anda Venlo'ya doğru gidiyoruz. Kampen'i gördüm. Groningen'in içinden geçtim. Ama hakikaten çok güzel bir ülkeymiş ya. Ben Hollanda'yı bu kadar bilmiyordum. Hollanda'nın bir artısı var Almanya'ya göre. Tamam, Almanya'da da Hamburg tarafında deniz var ama Hollanda'nın artısı Amsterdam'da, Kampen'de baya bir deniz kıyısı var. Her tarafta deniz çok. Bu ülkede inanın rampa yok, yokuş yok. Dümdüz bir ülke düşünün. Hani rampa, yokuş. Ben Türkiye'de baya bir rampalardan girdim çıktım. Baya bir dağların tepelerinden indim çıktım tankerdeyken ama ya bu ülkede hakikaten dağ yok ya, dümdüz bir ülke. <laughs> Bakıyorum bakıyorum, sağa sola bakıyorum, şaşırıyorum arkadaşlar. Ha, ne bileyim, imkanınız olursa Hollanda güzel ve gezilecek bir ülkeymiş hakikaten. Şu anda Venlo'ya 58, Köln'e 143 kilometre var. Burası işte Almanya'ya giden bir yol. Ben de Almanya sınırına yakın bir Supelen diye bir yer var. Oradan mal saracağım, yük alacağım. Yetişebilirsek bugün alacağız. Yetişemezsek yarın sabahtan yükleyeceğiz inşallah. Ondan sonra yolumuza bakacağız dostlar.
Selam arkadaşlar. Tekrardan karşınızdayım. Geldik ama maalesef kapalı. Yarın sabah açacaklar. Şu arkamda görmüş olduğunuz fabrikadan sarma yapacağım. Allah'tan burada durma yerimiz de varmış. Sıkıntı yok. Tuvalet de var. Şimdi yemek de yedik. Hayırlısıyla karşıda evler çok güzel gözüküyor. Dostlar, bu akşam buradayız. Yarın yükü saracağız. Buradan Belçika'ya gideceğiz. Şimdilik aranızdan ayrılıyorum. Yarın görüşmek üzere diyeyim dostlar. Dün en son akşamüstü yetişemedik fabrikaya. Malı saramadık. Sabah oldu. Sabah da malımızı sardık. Tekrardan yola çıktık. Hemen hemen yaklaşık bir 10-15 kilometre var Belçika sınırına. Belçika'ya gireceğiz. Belçika'da ufak bir işimiz var. Oradan Almanya'ya geçip akşamüstü de Almanya'da yatarız diye düşünüyorum. Sonra oradan mal yükleyeceğiz. Oradan da Allah nasip ederse İtalya'ya geçeceğiz arkadaşlar. En azından yaklaşık yarım saat oldu yola çıkalı da. İşte burası Belçika sınırına yakın bir yer. Gidiyoruz yavaş yavaş. Sınırı geçerken kayıt almak istedim. En azından sizler de görün diyerekten kayıt almak istedim açıkçası. Hep beraber Hollanda'dan Belçika'ya gireceğiz biraz sonra arkadaşlar.
Evet dostlar. Yaklaşık bir 600-700 metre kaldı Belçika sınırına. Hep beraber Hollanda'dan Belçika'ya doğru giriyoruz şu anda. Evet, şu anda sınır burası. Şu anda Belçika'dayız arkadaşlar. Belçika'ya girmiş bulunmaktayız. Hep beraber Hollanda'dan sizler de görün istedim açıkçası. Hollanda'dan Belçika'ya girdik dostlar. Şu anda Belçika sınırları içerisindeyiz. Yaklaşık bir 35 kilometre falan yolumuz var. Ondan sonra yükleme yerine varacağız. Ondan sonra istikamet Almanya arkadaşlar. Evet, burası Belçika. Sağda polis bekliyor. Aynen, sağda bir tane polis var. Sıkıntı yok. Sıkıntımız yok. Yavaş yavaş gidiyoruz.
Belçika'dan işimiz bitti. Yükümüzü aldık. Bir 5 palet bir mal aldık oradan. İzmir'de Kemalpaşa'da bir fabrika var. Oraya gidecek. Şu anda Almanya sınırına doğru gidiyoruz. Yaklaşık 6-7 dakika sonra sınırdan gene demin Hollanda'dan Belçika'ya girdiğimiz gibi şimdi Belçika'dan Almanya'ya gireceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyoruz. Önümüzde bir 5-6 dakikalık bir yol kaldı. 5-6 dakika içinde Almanya'da olacağız. Ondan sonra 61 numara üstünden Mannheim'a gideceğiz. Mannheim'da bugün benim mal saracağım yer 4.30'da kapatıyor. Bugün günlerden çarşamba galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Salı mı çarşamba mı, günleri de sapıttım artık iyice. Her neyse, bugün buraya yetişemeyeceğiz yüksek ihtimal. 4.30'da kapatıyor çünkü. Yüksek ihtimal ben orada gideceğim, uygun bir yer var. Zaten baktığım kadarıyla sanayi bölgesi. Orada uygun bir yerde yatacağız. Yarın sabah erkenden malımızı sararız. Ambara doğru, hani Salzburg kapıya doğru geliriz inşallah. Evet dostlar. Tekrardan geldim, karşınızdayım. Belçika bitmek üzere. Karşı taraf yaklaşık 2 dakika sonra Almanya'ya girmiş bulunacağız. Bir de konuşabilirsem şayet. Ha, demin de bahsettim ya. Belçika'dan Hollanda'ya girerken kapıda kimse yok. Yüksek ihtimal gene Belçika'dan Almanya'ya girerken de kapıda kimsenin olacağını sanmıyorum.
Gene bomboş. Elimizi kolumuzu sallaya sallaya Almanya'ya giriş yapacağız. Buradan yaklaşık 290 km yolumuz var. Ortalama 3-3,5 saat sürüyor o da. 3,5 saate kadar Mannheim'a geleceğiz. Mannheim'da uygun bir yer bulur. Park eder. Yarın sabah da yükümüzü sarar. Duruma göre ama gidilecek ama beklenilecek. Kalacağız. Evet, sınır burası. Burası Belçika tarafı. Şu köprüden sonrası da Almanya tarafı. Şu an itibariyle Almanya sınırlarındayız. Almanya'ya girdik. Dostlar. Tuhaf. Bilmiyorum. Bana çok tuhaf geliyor. Böyle sınırdan sınıra elini kolunu sallaya sallaya gitmek gelmek, geçmek. Enteresan geliyor ya. Valla. Neyse, Almanya'ya hoş bulduk. Yaklaşık bir 3 saat yolumuz var. Tekrardan ara ara sizlerle beraber olacağım. Şimdilik aranızdan ayrılıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz yerden malımı teslim aldım. Spanzetlerimi çektim. Her şey hazır şu anda. Akşam saat 4-5 gibi istikametimiz Salzburg'a geçeceğiz. Bugün çarşamba, perşembe gününde, yani yarın akşam, yarın gece sabaha karşı İtalya'ya geçeceğiz. Burada videoma son verirken dostlar beni takip etmeyi unutmayın. Hala abone olmadıysanız abone olun. Ve ufacık da olsa bir yorum yapın lütfen. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, kolay gelsin derim.